Arkas Koleksiyonu'nda Osmanlı Halıları sergisi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde, yani 19. yüzyılın sonlarından 20. yüzyıl başına kadar olanki dönemde üretilmiş olan saray geleneğindeki halıları kapsıyor. Sergimiz Feshane Fabrikası'nda üretilmiş olan ve literatürde Feshane halıları olarak bilinen halılarla başlıyor. Bu halıların hikayesi çok ilginç. Feshane Fabrikası aslen Osmanlı İmparatorluğu'nun modernize edilen ordusunun üniforma ve fes ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş. Ancak bu fabrikanın içerisinde bugün dünyada çok çok sınırlı sayıda bulunan, sadece müzelerde ve bazı özel koleksiyonlarda yer alan Feshane halıları da üretilmiş. Arkas koleksiyonunda Feshane halılarına dair çok çeşitlilik gösteren bir grup var. Dolayısıyla müze koleksiyonları dışında bu kadar kapsamlı, bu kadar çeşitli Feshane halıları sadece Arkas koleksiyonunda bulunuyor. Feshane'den sonra 1843'lere geldiğimizde Hereke'de bir fabrika kuruluyor saray himayesinde. Hereke Fabrikayı Hümayun'un esas kuruluş amacı 19. yüzyılda inşa edilmiş olan yeni Osmanlı sarayları, kasırları ve köşkleri için perde, döşemeli kumaş ve halı üretmek. Bugün dünyada çok sınırlı sayıda örnek var. Arkas koleksiyonunda özellikle arkamda görmüş olduğunuz halı çok çok önemli bir halı. Bu halı 1900 Paris Evrensel Sergisi için üretilmiş. Bir eşi de Kaiser Wilhelm'e hediye edilmiş. Kaiser Wilhelm 19. yüzyıl sonunda 3 kere İstanbul'a gelmiş. Sonuncusu 1917'de olmak üzere. Osmanlı İmparatorluğu'yla iyi ticari ilişkiler kurmak istiyor imparator. Hereke Fabrikası önemli bir fabrika. Osmanlı'nın son döneminin en önemli sanayi kuruluşlarından bir tanesi. Kendisi de bizzat İstanbul'a ziyarete geldiğinde Hereke'ye gitmiş, fabrikayı ziyaret etmiş ve o gelişi esnasında arkamdaki halının bir eşi de Kaiser'e hediye edilmiş. Bu halı yıllar sonra Türkiye'ye tekrar geri döndü ve bugün Arkas koleksiyonunda yer alıyor. Bunun yanı sıra Hereke'de 19. yüzyıl sonuna doğru Barok etkide halılarda yine üretilmiş. Sergide iki tane buna ait örnek ile görebileceksiniz. 19. yüzyıl sonunda önemli olan halı imalat merkezlerinin bir tanesi de Kumkapı. Kumkapı bölgesinde üretilen ve bugün Kumkapı halıları olarak bilinen ipek halılar, bugün dünyada koleksiyonerlerin en çok aradıkları ipek halıların başında geliyor. Kumkapı'daki halı ustaları ilk önce sarayda çalışmak üzere İstanbul'a gelmişler. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da kendi özel atölyelerinde Kumkapı'da özel teşebbüs olarak kendi atölyelerini devam ettirmişler ve bu halıları dünyaya da satmışlar. Günümüzde dünyada 200 adet yaklaşık Kumkapı ipek halısı olduğunu biliyoruz ve bunlardan 17 tanesi bugün Arkas koleksiyonunda. Dolayısıyla bu koleksiyon önemini ortaya koyuyor. Serginin bu açıdan yapılacak olan yeni çalışmalara ışık tutacağını ümit ediyoruz. Çünkü bu kadar farklı özellikle Feshane, Hereke ve Kumkapı halıları daha önce hiç sergilenmemişti. Kumkapı'da üretim yapmış olan en önemli usta Zare Penyamin'di. Zare Penyamin ipek halıcılığı en üst seviyeye getirmiş olan bir ustadır. Ondan da 5 adet halı sergi kapsamında yer alıyor. Biz bugün halıcılık ne durumda, bu tarz halılar hala yapılabiliyor mu sorusuna cevap vermek üzere 20. yüzyıl sonu ve 2000'li yılların başından da çok özel halılardan sergi kapsamına yer vermek istedik. Fakat bugün bu sanatı devam ettirebilen Türkiye'de maalesef çok çok az insan kaldı. Bunların arasında en değerli kişilerden bir tanesi de Avak Şirinoğlu. Avak Şirinoğlu, Zare Penyamin'in son dokuduğu halıyı vaktiyle kendisinden sonra Zare Penyamin'in teyzesine kalmış. Bu son tezgahtaki halı ve malzemeleri. Avak Usta bu halıyı almış, Penyamin'in sanatını yakından incelemiş, onun malzemeleriyle halıyı devam ettirmiş, tamamlamış ve sonrasında da Zare Usta'nın sanatını bir çıta daha yükselterek kendi ipek halılarını yapmaya başlamış. Bizler istiyoruz ki yeni Avak Ustalar yetişsin, bu sanat ölmesin, bu güzelliklere hep beraber sahip çıkalım. Dolayısıyla biz halı sanatına ilgi duyan, bu güzellikleri görmek isteyen ziyaretçileri Arkas Sanat Merkezi'ne bekliyoruz. Sergimiz 14 Haziran'a kadar açık olacak ve girişlerimiz ücretsizdir. Her isteyen pazartesi günleri haricinde Arkas Sanat Merkezi'ne gelip bu güzel halıları görebilir.